Tekrardan uzun bir süre sonra merhaba hepinize. üç aylık, üç buçuk aylık bir pandemi, karantina dönemi geçirdik ve sonunda korona bitti. <laughs> Keşke, tabii ki bitmedi. Ama en azından sokaklara çıkmaya başladık. Sokak, kafeler, restoranlar açıldı. Arkadaşlarımızın yüzünü biraz görmeye başladık. Bu pandemide ufak tefek enteresan şeyler oldu. Belki ufak tefek ee, gezilere de başlayacağız ama hala çok muallakta. Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Türkiye'nin Yunanistan sınırı henüz açılmadı. Biz tabii ki Yunanistan'a gitmek istiyoruz bu yazda ama daha açılmadı. Birçok ülkeyle on beş Haziran'da e, sınırlar, seyahat yasakları kalktı. Fakat Türkiye ile henüz daha kalkmadı. otuz Haziran'da akıbetimiz belli olacak Temmuz ayı ile ilgili. Tasos, motosikletle yapacağımız bir gezi. E İşte Burak Eylem de gelecek. Neden Tasos'u yapalım dedik? Bir kere bir numaralı sebep Tasos'u çok özledik. üç senedir uzak adalara gidip gidip ah burası Tasos gibi değil dedik. O yüzden bu sene bir özlem giderelim istiyoruz. Hem Tasos'la hem oradaki dostlarımızla, işte Aliki'ye gidip Dimitra'yı görelim. Parkodizi'ye gidip Taso'yu, Karolini'yi görelim falan filan. Hem bunu yapalım istedik hem de işte pandemi, yani gidebilir miyiz, gidemez miyiz, on gün uzak mesafeye program yapılır mı, yapılmaz mı, bunların hepsi soru işareti olduğu için. E tabi bir de evde kaldığımız süre boyunca pek umudumuz da hani bu işle ilgili ve moralimiz de olmadığı için yakın olsun bizim olsun dedik. Ki zaten Tasos'tan daha güzel, daha iyi bir ada da görmedik. En azından ben kendi adıma görmedim. Eylül'e eğer ki bu ikinci dalga başlamazsa, eğer ki koşullar müsaade ederse bir rodaj gezimiz olacak. Rodaj gezisi nedir derseniz, pandemi esnasında şöyle enteresan şeyler oldu. Günlüğün demir taşlarından, değişmez yancılarımızdan espri makinesi Burak Sarıoğlu güzel bir espri yaptı. Harley'ini sattı. Çünkü karma is a bitch. Karma adamı gelir poposundan ısırır. Şimdi bu arkadaşımız benim Harley'i bırakıp B M W'ye geçmemden sonra Ömer kadar açık açık olmasa da çeşitli imalarında, çeşitli laf sokuşlarında bulundu. B M W'min plastik olması, ruhunun olmaması, şu anda hatırlamadığım böyle çeşitli küçük nüktedanlıkları olmuştu. Sonra evren bunları gördü, biriktirdi, biriktirdi, biriktirdi ve Mayıs ayında Burak'la birlikte yaptığımız günübirlik, hani bir Şileava, köylere girelim çıkalım, biraz virajlarda dönelim gezimiz esnasında karma bu biriktirdiklerini geldi Burak'ın önüne koydu. Burak o virajlarda motosikletinden istediği performansı alamadı. Şimdi iki sebepten dolayı. Birincisi zaten standart olarak Harley'ler yere biraz daha yakın olduğu için, üstüne üstlük Burak bir de bunu alçalttığı için Biraz tedirgin oldu virajlarda. Biraz istediği performansı alamadı. Ve sonunda soğudu motosikletinden ve satmaya karar verdi. Ve hatta sattı da. Çok beğendiği bir motor vardı zaten. B M W bin iki yüz eski adıyla, şimdi artık bin iki yüz elli oldu yeni modelleri, R T. Nefis bir touring makinesi. Gerçekten motosikletin üzerinde yok yok. Gittik Borusan'da bir tane de test motoru vardı. Onu test ettik. Çok beğendi Burak bu motosikleti. Yani zaten beğeniyordu ama sürmemişti. Sürüşü de acayip hoşuna gitti. Yani vitesin yerini bulduktan hemen sonra çok rahat kullandı. Ben de arkasında çekimdeydim zaten. Ee, işte vitesin yerini buldu. Onu biraz aradı. Bulduktan sonra dedi ki abi ben motosikleti zaten üç beş yıldır benimmiş, kullanıyormuşum gibi hissediyorum. O kadar rahatım. Hani bıraksan şimdi Tekirdağ'a gidelim dedi. Şaşırtmadı beni çünkü geçmişinde Harley Davidson, hele hele Harley Davidson Touring modelleri kadar büyük heyhulaları kontrol etmeye çalışarak e, geçirdiyseniz motosiklet yaşamınızı, e, bu, bu B M W'nin en büyük modeli bile olsa ya biraz bisiklet gibi geliyor insana. İşte ben de G S'e geçerken aman Adventure'a almasam mı acaba, o biraz şehir içinde zordur falan filan dediklerinde ben de tabii bilmediğim için aa Allah Allah acaba mı falan demiştim. Sonra işte Adventure test ettiğimde bu Adventure değil galiba falan demiştim. Çünkü bu zor dedikleri makine bu olamaz. Ya bu tamamen işte görecelilik meselesi. Hangi makineden geçtiğinizle alakalı bir durum. Biz en hantalından, en hülasından geçtiğimiz için sıkıntı olmuyor. Nitekim Burak'ta da olmadı. E ki zaten Burak kabiliyetli bir sürücüdür, iyi bir sürücüdür. Ve sonunda motosikletini sipariş verdi. Verdi ama e şimdi malum pandemi dönemi, fabrikalar da tam kapasite çalışmıyor. Öyle kolay e, gelemiyor motor. Muhtemelen Eylül ayının ortalarını bulacak. Bu da demektir ki biz Eylül ayının sonlarına doğru Burak'ın motosikletinin aşağı yukarı bin kilometrede gelen rodaj bakımı öncesinde bu bin kilometrenin yedi yüzünü altı yüzünü beraber yapacağız. Ya sınır açılırsa Yunan yollarında, eğer olmazsa muhtemelen işte Bulgaristan, bir Burgaz ya da Varna rotası şeklinde yapacağız. Cillop gibi motorun siparişi verilmiş. Sokağa çıkamıyorsun. Vakit bol. Ne yapılır? Eğer motosikletçiysen plan yapılır. Rota yapılır. Şuraya gidelim, şu virajları dönelim, ne yapmış falan filan. Burak Sarıoğlu kardeşimiz bunu bayağı hatmetti. Ne videolar izledi, ne rotalar yaptı. Sonunda iki bin yirmi bir senesinde e, gerçekleştirilmek üzere bir planla çıka geldi. Planın adı da Epic Ride. Rota gerçekten epic. Pek gerçekçi gelmiyor bana açıkçası. Çünkü bu rota şöyle bir rota. İstanbul'dan çıkıp Balkanlara doğru yönelip Romanya'ya. Romanya'da Transfagaraşan rotasını yap. Oradan Batı Avrupa'ya, Batı Avrupa Alplerine, işte İtalyan Alplerine, Dolomitlere, oradan İsviçre Alplerine, Saint Moritz'e falan filan uzanan. Sonra da aşağı işte Hırvatistan kıyılarından Yunanistan'a inmeyi öngören bir rota. Bu rotayı yapmak için minimum ihtiyaç olan Süre on beş gün. Bizim Leyla'yı on beş gün hem ondan ayrılmamız hem onu on beş gün bırakmamız bana pek olası gelmiyor. Yani bir yandan da rota çok şahane. Ya aslında bu rota insanların iki ya da üç farklı gezisine konu olabilecek bir rota. İşte Transfagaraşan bir rota, işte Alpler bir rota, Hırvatistan kıyıları ve Yunanistan başka bir rota falan. Biz bunu tek bir geziye sığdırmaya çalışacağız. Ya da şimdilik plan öyle. Bu ne kadar olur ne kadar olmaz bilmiyorum. Belki işte on beş gün boyunca bırakmayız da Ayşe bir beş gün geç katılır geziye. İşte daha bir sene var. Bir sene Ekim öyle Ekim kala. Umarım biz bu geziyi becerebiliriz. Ben de şu anki inançsız konuşmalarımı o gezinin ilk gününün videosunun önüne gömerim. Bakalım olacak mı olmayacak mı zaman gösterecek. Maskenizi takarsanız, elinizi yıkarsanız, bu siktimin koronasını yaymazsanız ve yaymazsam olur. Neden olmasın? Evet, söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Ben şu anda ofise gidiyorum bu arada. Ve İstanbul'un trafiği en kestirilemez bölgelerinden Kasımpaşa'da, hatta Kasımpaşa'yı geçtim. Şu anda Tarlabaşı'na doğru ara yollardan çıkıyorum. Buralarda çok tatlı yerler. Her gün buradan geçiyorum ben ofise giderken. Ben iki bin sekiz senesinde ömrümdeki ilk ve umarım ki son motosiklet kazamı burada yapmıştım. Bir benzinciye giriyordum. Benzinciye girerken sonradan da Kasımpaşalı, buranın yerlisi olduğunu öğrendiğim bir Apache arkadaş en sağ şeritten Megane'ıyla kapatmış giderken bendenize benzinlik girişinde koydu. Uçurdu beni. Bereket bir şey olmadı. Kaskım, montum, eldivenim, ekipmanım, her şeyim tamdı. Bir hafta kıçım ağrıdı ama hani bana e, bir şey olmadı. Sonra da zaten o kaza sayesinde bu ileri sürüş eğitimleriyle tanıştım. İyi ki de tanımış, tanışmışım. Onu şimdi burada ne kadar önemli olduğunu, ne kadar gerekli olduğunu anlatmayacağım. O bambaşka bir video konusu olabilir ki belki onu da çekerim. Öyle yani. Şimdilik daha fazla söyleyecek bir şeyim yok. Hoşça kalın.